on sekiz. Aşağıdaki hangisi özel durumlar tebliğine tabi değildir? Payları borsa pazarlarında işlem gören ihraççılar. Yani burada eğer şirket arkadaşlar, yani burada hani e, mantığımızı şöyle oluşturabilirsiniz. E, özel durumlar tebliği dediğimiz aslında kamuya aydınlatma platformunda açıklama yapılması ile ilgili durumları düzenliyor aslında. Eğer bir şirket sermaye piyasasından fon temin ediyorsa, Türkiye'deki sermaye piyasasından, e, kamuya, yani burada şeye özel durumlar tebliğine tabidir. İster kısmı ister tamamı fark etmez. Sermaye piyasasından fon temin ediyorsa. Yani şimdi burada sermaye piyasasından fon temin etme dediğimizde de sadece öz kaynak niteliğinde fon temin etme değil. Yani borç şeklinde de fon temin ediyor olabilir. Yani biliyorsunuz sermaye piyasasında sadece paylar işlem görmüyor. Borçlanma araçları da işlem görüyor veya şirketler borçlanma aracı da ihraç ederek sermaye piyasasından fon bulabiliyorlar. Bakın burada ne diyor? A şıkkında pay ihraç etmiş. Yani öz kaynak niteliğinde fon temin etmiş piyasadan. Ha bu, bu tebliğe tabi. Başka B şıkkı pay dışındaki sermaye piyasası araçlarını yurt içinde halka arz eden, payları borsada işlem görmeyen ihraççılar. Yani şirket halka açık değil, yani payları işlem görmüyor ama borçlanma aracı ihraç etmiş. Tabi mi bu tebliğe? Tabi. Yani niye sermaye piyasasından fon temin eden kim varsa bu tebliğe tabi. Özeti bu. Tamam mı? Yani öyle kafanızda şekillendirirseniz kolay cevaplarsınız. Yurt dışında, Türkiye'de değil, Türkiye'den fon temin etmemiş. Yurt dışında sermaye piyasası aracı ihraç eden halka açık olmayan ortaklıklar. Yani halka açıksa zaten borsada payları işlem görüyor demektir. Ha, burada C. Bakın Türkiye'de ne borçlanma aracı ihraç etmiş ne pay ihraç etmiş. Ama yurt dışında ihraç etmiş. Ha, o da o piyasayı ilgilendiriyor. Bu piyasayı ilgilendirmiyor. Yani orada açıklama yapıyor olacak veya oranın o tebliğine tabi olacak. Türkiye'nin değil. Niye? Türkiye'de çünkü hiçbir şekilde sermaye piyasasından fon elde etmemiş C şıkkındaki şirket. Diğerlerini okumuyorum. Diğerleri de gene Türkiye'de bakın nitelikli yatırımcı işlem pazarı. Yani belki halka arz etmemiş hisselerini nitelikli yatırımcılara şey yapmış ama gene sermaye piyasasından fon temin etmiş nitelikli yatırımcılardan da olsa. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi kamuya açıklama aşağıdakilerden hangisinde kamuya açıklama yapılması gerekir? Yani burada oranlarımız vardı. Bir şirketteki pay oranı yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz üç, yüzde elli, yüzde altmış yedi miydi? altmış yedi, yüzde doksan beş. Bu oranların üstüne çıkması veya şöyle diyordu, üstüne çıkması demiyordu. Bu oranlara ulaşması veya altına düşmesi diyordu. Yani ulaşması demek yani o ya o orana dokundu veya üstüne çıktı anlamına geliyor aslında. Şimdi bakın ne diyor? Ee, Bir gerçek kişinin bir ihraççıdaki payının yüzde on birden yüzde on dörde çıkması. Yani şu aralıkta kalmış. Ama bu aralığın dışına çıkmış mı? Çıkmamış. Burada bir açıklama yapılması gerekiyor mu? Hah, gerekmiyor. Bir kurucuya ait yatırım fonunun bir ihraççıdaki payının yüzde dörtten yüzde altıya çıkması. Bak sıfır, başta sıfır yazmadık ama başta sıfır aslında. Ha, burada bakın şu, e, ne olmuş? Şu aralıktan şu aralığa geçmiş. Yani yüzde beşe dokunmuş mu? Ha, o zaman bu açıklama yapılacak mı? Burada yapılacak. Kim yapacak bu açıklamayı peki? Yatırım fonlarında açıklamayı kim yapacak? Öyle bir soru sorsaydı. Kurucu. Ha, yatırım fonunun kurucusu. Yani portföy yönetim şirketi. Gerçek kişi de işte ilgili gerçek kişi. Ne bileyim tüzel kişi ise yani bir şirketse o şirket filan gibi. Diğerlerine geçiyorum. yirmi. İçsel bilgiye sahip olan kişiler listesi aşağıdaki kurumlardan hangisine verilir? Gene bir sınavda soru olarak gelmişti. Yani burada hani kamuya e, açıklanmamış bilgilerin elde edilerek kullanılması içeriden öğrenenler ticareti, bilgi suistimali falan demiştik ya. Şimdi aslında o bilgileri birileri biliyor. Henüz kamuya açıklanmamış. İşte o bilen kişilere biz e, ne diyoruz? İçsel bilgiye sahip olan kişiler diyoruz. Mesela muhasebe biriminde çalışan veya şirket yöneticisi falan gibi. Bu hani bir liste var. O yani o içsel bilgiye sahip olan kişiler listesi hazırlanarak merkezi kayıt kuruluşuna veriliyor. Eğer o listede değişiklik olursa gene M K K'ya ilgili bildirim yapılıyor listedeki değişiklikler. yirmi birinci soru. Geleceğe yönelik değerlendirmeler. Gene birçok kez soru olarak gelmişti. Geleceğe yönelik değerlendirmeler bir yıllık sürede en fazla kaç kez açıklanabilir? Yani geleceğe yönelik değerlendirme dediğimiz şirket şöyle bir yatırım yapacağız diyor. İşte ne bileyim otomobil geliştiriyoruz diyor. Filan feşmekan işte neyse. Ama ortada daha henüz bir şey yok. Bir proje, bir şey var. Buna ilişkin açıklama yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama bir yıllık dönemde en fazla dört kez açıklama yapılabiliyor arkadaşlar. Bu da birçok kez soru olarak gelmişti.
yirmi ikinci soru. İdari sorumluluğu bulunan kişiler ve bunlarla yakından ilişkili kişiler ile ihraççının gerçek ya da tüzel kişi ana ortağı tarafından sermayeyi temsil eden paylar ve bu paylara dayalı diğer sermaye piyasası araçlarına ilişkin olarak gerçekleştirilen tüm işlemler kim tarafından kamuya açıklanır? Yani burada söylediği şu uzun belki şey ama şirketin hisselerine ilişkin olarak şirket yöneticileri alım satım yapabilirler. Alım satım yapabilirler, işlem gerçekleştirebilirler. Ama bir yıllık dönem içinde eğer belirli bir tutarı aşmamışsa bu işlem tutarı, işlem yaptığı işlemin tutarı açıklama yapması gerekmiyor. Ama belli bir tutarı aştıysa aslında tebliğde yazan tutar iki yüz elli bin lira. Ama bu her yıl yeniden değerleme artış oranında artırılıyor. E, notlarda ben o gözümden kaçmış. E, S P L'nin notlarında iki bin yirmi yılı için dört yüz bin lira olarak belirtmiş onu. Hani tutar olarak soracak olurlarsa iki bin yirmi yılı için dört yüz bin lira. Yani dört yüz bin lirayı aşan miktarda bir alım satım işlemi gerçekleştirmişse idari sorumluluğu bulan kişi, yani o şirketin hisselerine yönelik olarak ne yapacak? Bunu açıklayacak. Kim açıklayacak? İlgili işlemi gerçekleştiren kişi açıklayacak. Gene sınavda soru olarak gelmişti bu. yirmi üçüncü soru. Gene son sınavlardan birisinde gelmişti. Hatta birçok kez son sınavlarda geldi. Buna benzer. Şimdi bakın şu yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi, yirmi beş falan gibi oranlar vardı ya. Bu oranların üzerine çıkılması veya altına düşülmesi falan değil burada söylenen, biraz önceki sorudaki söylenen. Didem Hanım'ın hani burada söylediği aslında onunla ilgili. Yani o ilgili, orada da aslında ilgili kişiler tarafından yapılır diyor. Daha sonraki bir maddede de işte ilgili kişiler tarafından yapılması gereken e, bu açıklama M K K tarafından yapılır diye e, ifade ediyor. Ama şu biraz önceki sorudaki söylediğimiz farklı bir durum. Yani idari sorumluluğu bulunan kişilerin yaptığı işlemler. yirmi üç. Hangisi kontrol edilen işletme kapsamına girmez? Yani şirketin yönetim kontrolünü ele geçirmeden bahsetmiştik derslerimizde. Mesela ortaklıktaki pay oranının bir veya birkaç kişi veya bir grup tarafından yüzde ellinin üzerinde, değil mi, hisseye sahip olunması veya yönetim kurulu üyeliğinin çoğunluğunu atama yetkisinin veya seçme yetkisinin olması falan gibi demiştik. Ne diyor? Bir gerçek kişinin oy haklarının çoğunluğunu elinde bulundurduğu işletme o kişinin kontrol ettiği bir işletme midir? Evet.
Tek başına veya birlikte hareket etmek suretiyle. Birincisinde bir kişi var ama ikincisinde bir kişi yok. Yani bir kişi de olabilir diyor veya demiş ya. Birlikte hareket etmek suretiyle. Yani birçok kişi var ama birlikte hareket ediyorlar. Yönetim kurulu üyelerinin salt, salt çoğunluğunu. Yani e, burada mesela beş, en az beş üye olabiliyor. E, en az mesela beş kişilik olan e, yönetim kurulunun üç tanesini azletme imtiyazına sahip ise bu da gene şirketi kontrol ediyor diyebilir miyiz? Değil mi? Şirketi kontrol ediyor. E, pay sahibi olduğu bir ortaklığın diğer pay sahipleriyle yaptığı bir sözleşme uyarınca pay sahiplerinin oy haklarının çoğunluğunu tek başına kontrol ettiği. Burada tabii <laughs> ben şeyden kopyala yapıştır yapmışım. Şu veya'yı silelim. İşletme. Yani gene bakın burada oy haklarının çoğunluğunu elde etme durumu söz konusu. Ee, üzerinde kontrol yetkisine sahip olduğu veya fiilen bu yetkiyi kullandığı işletme. E şıkkı murahhas yönetim kurulu üyelerinin, yani murahhas yönetim kurulu üyesi dediğimizde daha yetkili yönetim kurulu üyesi diğer üyelere göre. Bunların yarısını azletme imtiyazına sahip olma demiş. Yani burada bakın yönetim kurulu üyelerinin çoğunluğunu filan gibi bir şey çıkıyor mu? Heh, burada E şıkkı, evet. Bakın burada yönetim kurulu üyelerinin çoğunluğunu deseydi ki var zaten şıklarda. Heh, evet.